Merhaba arkadaşlar. Ben Dursun Özarslan. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, eşim Seher Hanım, bak gördüğünüz gibi Karabaş, Karabaş'a yemek yapmış. Şimdi beraber gidelim. Birazcık yarısını tavuklara verelim. Yarısını da Karabaş'a verelim ve gelelim. Hadi gidelim arkadaşlar. Şöyle koydum. Şimdi gidiyoruz. Gelin bakayım. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Cü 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 cü. Hah. Şimdi tavuklara ver. Gel cü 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 cü. Cü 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 cü. Oğlum bak. Ha. Gel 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 dayı geç. Geç dayı gel. Evet şimdi Karabaş'a gidiyorum. Karabaş. Oğlum ha bir yemek şey ettim, neye dökecek? Dur bakayım şuraya dökek de yi ya. Gel aslanım gel. Ha. Oo, oh, ye hadi. Oo. Oh, sıcak sıcak. Ye hadi ye oğlum. Tamam tamam. Ben gitmemi bekliyorum biliyorum. Ye hadi ye. Git kız. Şey. Allah bize kaptıracak. Tamam kızma kızma hadi. Hı? Gel. Gel cü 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 cü. Gel gel. Bak şuraya git yürü. Şuraya git şuraya. Git şuraya git şuraya. Gel gel gel. Bak seninkiler şurada. Gel gel gel. Gel cü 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 cü. Önde var mı la tavuk? Arkadaşlar emekleri çıkartalım. Allah. Bayağıdır çalışmıyor. Arkadaşlar bunun şu remonu yayı çıkıyor.
Onu bir gösterecek. Motor. Şöyle güneşe çıkartayım, biraz kendine gelsin. Ayardır. Ha, ha. Motor ısınsın biraz. Tamam. Şu şeyini de bir tane silelim. Oturağını da silelim. Dura dura ne olacak? Hı. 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 Bu ısınsın. Şöyle. İçindeki de buji anahtarı. Lan. Arkadaşlar. Daha yeni Karabaş. Prenses niye yapıyorsun öyle? Bak. Seni mahvedeceğim. Gidelim. Pisanı da çıkartalım. Karabaş. Gelme oğlum, yemeği ye hadi. Yemeği ye. Arkadaşlar tavuklar da yiyor. Bakayım. üç dört beş altı yedi. Bir tanesi yok. Kılıbık da burada. Dayı da burada. Cü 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 cü. Arkadaşlar şimdi hemen bisikleti çıkartacağım. Onu çıkartalım. Oo, çekiyor. Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar bu Seher Hanım'ın bisikleti. Eşimin. Bu Necati Bey'in bisikleti. Bu Eren Bey'in bisikleti. Bu da benim bisiklet. Tabii ki bu biraz, bunu bir yıkamamız lazım ya. Gidelim bir yıkayalım bunu. Şöyle aslında teker, ön tekeri patlak. Oh. Arkadaşlar bunu bir yıkayıp faaliyete geçirmemiz lazım. Yazıhanenin dayı huylanıyor. Dayı ne huylanıyor? Bunu biraz elimiz yazıhanenin kapısını örtelim. Arkadaşlar burası benim yazıhanem. Acaba yıkasam mı la? Yok ya. Arkadaşlar yıkayım mı yıkamayayım mı? Yorumlara yazın. Aslında yıkayayım güzel olur. Yıkayayım mı yıkamayayım. Neyse canım. Fren, fren o biçim. Yedin mi oğlum? Karabaşım benim. Karabaş. Heh. Oha oha. Oha. <laughs> Git gel de boruya takıl. Heh. Bunu şöyle yapsak. Ee, ön direksiyon şey oluyor ya. Gel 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 gel. Stop stop. Heh. Arka sağlam. Arka teker onun da havasına baktırırız. Şöyle atalım üstüne. Hop hemen gölgelerin gücü adına. Şöyle. Aşağı yere diyeyim mi arkadaşlar? Yok diyemez. Heh, çok da süper oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunun yayı, bunun, aha, kedi mi? Tavuk bir dola. Su akıyor gene ha. Akıyor. Damlıyor bak.
Taş orada yayılıyor. Prenses. Arkadaşlar şimdi emektarı şöyle bir benzin durumuna bakalım. İyi, benzini var. Ya Allah ya Bismillah. Evet. Şeyimizi açıyoruz. Pompayı aç, açtık. Kontağı açalım. Bir arkadaşlar bu bu yirmi günden beri çalışmaz. He. Şöyle yapalım. Neyse. Biraz soğuk ısınsın. Biz de bu alemde ısınsın. Biz de bu alemde gidelim. Gidelim. Arkadaşlar. Bak. Nereye gitmiş tam? Tarla sulanıyor. Karşı tarafta. Pancar tarlası. Tarla sulanıyor. Evet arkadaşlar. Evet, kılıbık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dayı da burada. Dayı. Dayı. Kılıbık. Kılıbık da gittiği yere bırakıyor ya. Evet arkadaşlar. Gir gir lan işte dışarıya yemek bıraktı. Bak arkadaş içeri girecek. Kim emdirmez burada. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Böyle bir kısa görüşürüz. Kaç dakika olmuş? on iki. on iki dakika olmuş. Allah'a emanet olun.